2024 yılında yaklaşık 1 milyon 500 bin konut satışı gerçekleşti. Bu rakam 2023 yılına kıyasla %20.6'lık bir artış anlamına geliyor. Açıklanan son finansal verilerimize göre aktif büyüklüğümüzü 177 milyar liraya ulaştırarak sektördeki liderliğimizi tekrar teyit ettik. Küresel ölçekli lider vizyonumuz doğrultusunda dünyanın farklı ülkelerinde de güçlü bir şekilde yer almak üzere görüşmelerimize yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Bu vizyon şirketimizin sadece ulusal değil, uluslararası alanda da bir oyuncu olma kararlılığını göstermektedir. Projelerimizde yalnızca konutlara değil, aynı zamanda parklar, yeşil alanlar, spor tesisleri, eğitim kurumları, dini tesisler ve yaşam merkezleri gibi sosyal alanlara da büyük önem vermekteyiz. İnanıyoruz ki gerçek başarı yalnızca finansal rakamlarla değil, aynı zamanda insanların hayatlarına dokunarak yarattığımız değerle ölçülür. Emlak Konut olarak sağlam finansal yapımız, yenilikçi projelerimiz ve sektördeki köklü deneyimimizle yatırımcılarımıza en iyi fırsatları sunmaya kararlılıkla devam edeceğiz.